Arkadaşlar bugün sizlerle
Bugün devam ediyoruz.
Squishy'nin part 2'sine geldik.
En son burada kalmıştık.
Sus bir. En son şunları çizmiştik arkadaşlar.
Çekiyorduk.
Şimdi bunları çizmeye devam. Bu arada gözlük yine.
Orada hayırlı Ramazanlar, oruç tutanlara buradan.
Evet, oruç tutanlara iftarları hayırlı Ramazanlar saat 7'de çekiyoruz.
Allah.
Yine gözlük taktık. Goşanlı gözlük. Gözlük şu an çok güzel gözüküyor. Görüyorum ama çıkarayım. Yorumlara bunu yapın ama. Tamam, şimdi başlayalım. Yine aynı taktikle geleceğim. Furkan boyayacak. Ben çizeceğim. Hemen hiç zaman kaybetmeden başlayalım.
Diğer videoları izlemediyseniz de izleyin.
Diğer videoyu izleyerek part 1'ini yapabilirsiniz.
Boya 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 boya.
Şimdi
Biz bu videoyu çekmeden önce Aras'la birlikte bayram için harita çiziyorduk.
evet, hangilere ne kadar para veriyor da şeker veriyor diye yaptık arkadaşlar. Şimdi şeye devam edeceğiz.
Bir.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben şu an iki tane bayrak şeyini çizdim.
Şu anda İngiltere bitiyor.
Şu gözlük dursun.
Orada çok güzel çizdim. Hiçbir şey yapmadı cimri. Bak Pakistan var, Japanese.
Nasıl cümle hiçbir şey yapmadı.
Bir tane de İngiliz.
Arkadaşlar geçen videoda şey göstermiştik biliyorsunuz. Squish'leri göstermiştik. O videoyu gidip izleyebilirsiniz. Hemen bunları da yaptık. Tam 4 bayrak çizdim. Şimdi hangi bayrakları çizeyim?
Şimdi şey yapak.
Hangi bayrak? Hangi bayrak? Hangi bayrak? Bayrak bilmiyoruz ki. Dur, Filistin'i yapayım o zaman.
Yapabiliyor musun?
Yaparım oğlum. Evet.
Yanlış yaptım.
Dur. Bekleyin. Bir yanlış oldu hemen.
Ben çizeyim ama.
Ya oğlum biliyorum. Şey yanlış.
Ortasından çekmeyeceğim.
Biliyorum, ortasından çekmeyeceğim. Yanlış oldu. Evet, Filistin bayrağı yapıyoruz şu an. Birincisi bitti. Bunu ben de boyayacağım bu arada. Seninkiler bitmese iyiydi oğlum.
He?
Neyse kaldı. Kalem kırıldı. <laughs> Neyse devam. Şu kalemle devam ederiz. Allah'tan yedek kalemimiz yanımızda. Biliyorduk çünkü böyle bir şey. Tamam, iki bayrak boyadım. Şimdi devam ki. Şimdi ama ben bunun rengine bakmam lazım.
Ben bir test yap. Ben biliyorum. Kanka böyle değil.
Filistin bayrağı böyle.
Birazcık bu taraftan. Bak. Böyle olmayacak.
Filistin hangi renkli lan? Yeşil vardı, siyah vardı, kırmızı vardı.
Bak ortası.
Burası siyah mıydı?
Bak burası yeşil artı kırmızı. Burası da siyah.
Bura?
Burası beyaz o. Orası beyaz.
Bekleyin bakıp geleceğim.
Ha gayret.
Bekleyin arkadaşlar, bakıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Furkan ben yeni çizdiklerimi boyuyor. Ben de
Hepsini ben yapıyorum arkadaşlar. Bu pipok yaptı.
şimdi o boyadı, ben çizdim, o boyadı. Şimdi ben bunu keseceğim.
Ben yaptım.
Arkadaşlar. Hemen şöyle keselim.
Kardeş. Ya nasıl da bakıyor.
Ne? Şimdi hemen ben hızlı keseceğim. Çok hızlı keserim. Küfür etme. Küfür etme adamlar. Tuz.
Oo.
Ya oğlum yapma yapma. Ve. Ya oğlum Furkan senin yüzünden var ya.
Ya ben ne yaptım?
Oğlum küfür etme. <laughs> Ya sabır ya. Bir şey düştü. Bir şey düştü. Al yapma yapma, anlamıyor musun? Neyse devam ediyoruz. Şimdi şunu biraz çıkartacağım. Gözüm kör oldu.
Şunu bana versene. Al al al. Bana daha çok yakışıyor.
Sen çirkinsin oğlum, çirkin.
Aras anladın sen. <laughs>
Tip bak Suriyeli'ye benziyor. Oy. Neyse ver lan gözlüğümü. Bu benim gözlüğüm. <laughs> Ya bere takıyor.
Bir çocuk gördüm bere tak.
Neyse. Devam edelim. Şimdi İzlanda. Oğlum bu ne kanka? Kanka bu ne? Kanka ne yapıyorsun ya? Bu ne?
Ben yapmadım ki.
Oğlum aynı boy değil bunlar.
<laughs> Ben yapmadım ki. Ben sen bayrak.
Neyse ben bunu boyutunu göre yapacağım. Ya da yapmıyorum, bana ne?
Hasbinallah ve ni'mel vekil. Hasbi rabbi la ilahe illa.
Furkan yapma, Furkan yapma. Yapma. Evet kesmeye devam ki. Oğlum ya bu ne yaptın sen bunlara?
Japanese.
Oğlum Japanese'in bir tanesi büyük bir tanesi küçük.
Bakalım.
Bak. İzlanda da öyle.
Oğlum hepsi aynı. Bak.
Senin ben çizeceğin şeyi bak.
O bayrakları
Aynı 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 aynı.
sen çizdin.
Ay oğlum sen bayrakları çizdin.
Hayır oğlum. Sen bunların şeyini çizdin. Oh.
Evet arkadaşlar ben şimdi kestim. O da boyuyor.
Gençleştim resmen.
Hepsini teker göstereyim. Bu Japon, Türkmenistan, bilmem ne.
Çok susadım çok.
Bu da İngiltere çok güzel oldu.
Ayağıma basma.
Şimdi biz bunları squishy yapıp geliyoruz. Kayıtta kalın arkadaşlar, bekleyin. Evet arkadaşlar, hemen yapıp geldik.
Neredeyse Japonları yaptık.
Japon ve Pakistan galiba.
Ve arkadaşlar ben yine hepsini yapıyorum.
Evet, o boyuyor şu an.
Ama bu hiçbir şey yapmıyor.
Sus. Sus. Bana bağırma. Neyse. Evet, şu Japon'la Pakistan bitti. Bunlar oldu. Çok güzel oldu. Yine Türkiye, Azerbaycan yapmıştık. Şimdi bu iki ülke içine girdi. Şimdi son İzlanda kaldı. İzlanda'yı şimdi yapayım mı çok bilmiyorum ama hızlıca bir yaparım diye düşünüyorum.
Ezan okunur okunmaz eve gideceğim çünkü çok susadım. Susadım çeşmeye. Allah'ım ben çok susadım ya. Bir bardak su.
Hemen arkadaşlar. Hemen hızlıca şey de yapıp.
Aras gibi kamerayı yemiyorum.
Bunu aç, şunu aç. Şunu ben sonra da boyarım. En önemlisi bu çünkü. Senin görümünler mandalina. Hemen şimdi İzlanda bayrağını yapıştırıyoruz. Hadi.
Oğlum bu İngiltere bayrağı mı?
Ne yaptın? Ha tamam. Ben de yanlış yeri boyadım sandım.
Kayıttayız.
Oğlum ben de seni yanlış, yanlış yeri boyadın sandım. Bir korktum var ya. Boşuna giderdi oğlum.
Mümin kardeşim ne diyorsun?
Dur.
Yeşil boya da bitti.
Arkadaşlar biliyorsanız kışkırtma yapacağız.
Yusuf'a özel numarayla.
En yakın zamanda arkadaşımıza kışkırtma yapacağız. Çok merak ediyorum.
Hatta canlı yayında açabiliriz.
E ben
Oturum açarsak olabilir.
canlı yayın değil de videoda arayabiliriz.
Evet, video.
Özel numarayla.
Ama şimdi kaç dakika sürecek? Belki Yusuf'la bir 10 dakika konuşuruz. 10 dakika.
Evet, çok eğlenceli olacak.
Ama şey.
Çünkü Yusuf çok komik bir arkadaşlar ayrıca.
Koca göt.
<laughs> Çok komik bir yani. İnşallah annesi açmaz. Annesi açarsa Şinanan yapacak bize.
He.
Annesi alo diyecek biz. <laughs> Yusuf nerede?
Bak bir de ama özel numara.
Özel numaradan arayacağız onun için. İnşallah annesi açmaz. O kel Yusuf açar. Ona niye kışkırtma yapıyoruz dersen Nis Allah bilir. <laughs> Bilmiyoruz, yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen biri aha görün arkadaşlar. Şu an pamuğunu koydum içine bakın.
Hepsini ben yaptım beyler.
Şimdi bandı hemen üstüne. Dur oğlum ya yapma. Sen oğlum anlama özürlü müsün? Yapma yapma. Döveyim seni videoda.
Abi.
Şimdi hemen. Evet, çok az kaldı.
Oo!
Hemen şunu bitirmek istiyoruz. İftara çok az kaldı. Gideceğiz, yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar.
Evet. Bir tane kaldı hadi. Hızlı boya lan biraz. Düzgün boya, taşırma bak. Sen yaptığın bayrakların hepsi çok kötü olmuş zaten.
Ne?
<laughs> Şaka şaka.
Hepsini ben yaptım var ya.
Şaka. Lan ne hepsini yaptın? Şurada 10-15 tane squishy var. Tek başına yaptım.
Yarısını da ben. Yarısını da ben yaptım.
Lan ne yarısı? Bugün 4 tane yaptık tam squishy.
Daha fazla abart.
Daha fazla değil, 4 tane yaptık bugün.
5. 5.
Ne 5'i oğlum?
Yaptıklarımızı atsana bugün bana.
Ha doğru, tam 5 oluyor doğru. Bunları da yapmayacağız bunları. Bunlar diğer videoya. Bunlar diğer video.
Bugün bir tane daha video çekeriz değil mi?
Evet. Ve İngiltere'de oldu. Yarın bayramımız.
Bakayım.
Şimdiden bayramı kutlamak istiyorum. Hepinizin bayramı.
Arkadaşlar yarın bayrama ben getiremem.
Ne?
Büyük bir ihtimalle sen telefonu getirsin, video çekeceğiz.
Evet, hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Biraz videoyu kapatacağız çünkü yani her yer dağıldı. Her yeri toplayacağız. Arkadaşlar lütfen abone olun ve takip edin.
Kapat.
Beğenin. Çünkü çok uğraştık.
Elimi sonar.
Yani gelişmeye çalışıyoruz.
Elimi sonar.
Boş geç izleyin arkadaşlar lütfen. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Furkan'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.